Samsun'da sosyal medya hesapları üzerinden ulaştığı kadınlara taciz ve şantajda bulunduğu cinsel içerikli sitelerden kadın fotoğrafları alıp mağdur kadınların telefon numaraları ile paylaştığı iddiasıyla tutuklanıp yaklaşık 2,5 ay cezaevinde kalıp serbest kalan sanık, mağdur kadınların peşini bırakmayarak eylemlerine yine devam edince kadınlar "Yardım edin" feryadında bulunan savcılığa yeniden suç duyurusunda bulundu.
Aylar önce şahsın biri tarafından ciddi derecede rahatsız edilmeye başladım. Telegram yoluyla bana ulaştı. Bana ulaştıktan sonra benim fotoğraflarımı kullanarak Instagram yoluyla eşime, dostuma, herkese ulaştı ve numaramı hiç tanımadığım şehirlere, hiç tanımadığım insanlara iğrenç bir şekilde yaydı. Ve ben bundan şikayetçi oldum. Siber suçlara gittim, şikayetçi oldum. Bir süre sonra şahıs tutuklandı. Cezaevine girdi fakat cezaevinden kısa bir süre sonra çıkarıldı.
Yapılan araştırmada şahsın internetten aldığı artı bir ile başlayan Amerikan menşeli numaraları üzerinden oluşturduğu sosyal medya hesaplarından kadınlara önce arkadaşlık mesajı attığı ve daha sonra sürekli aramalar yapıp kadınlar tarafından numarası engellenince farklı numara satın alıp arama yapmaya devam ettiği belirlendi. Bu şekilde Samsun merkezde birçok kadının siber suçlarla mücadele şube müdürlüğüne suç duyurusunda bulunduğu öğrenildi.
Elini kolunu sallaya sallaya hala devam ediyor, dışarıda geziyor ve şahıs hala bizi rahatsız edebiliyor. Beni ve benden öncesi, benden sonrası şahısları, bayanları rahatsız ediyor. Beni ve kızımı, artık kızımı da tehdit ediyor, ölümle tehdit ediyor. Artık can güvenliğimin olduğunu düşünmüyorum. Psikolojik olarak destek alıyorum. Psikolojimin tamamen bozulduğunu gerçekten düşünüyorum. İşimde sürekli rapor almak durumunda kalıyorum. Her gün yattığımda, kalktığımda acaba kapıma geldi mi, acaba kapıma dayanır mı korkusuyla yaşamak istemiyorum. Bu tarz insanların dışarıda elini kolunu sallayarak gezmesini istemiyorum.
Birbirini hiç tanımayan mağdurlardan iki kişi Samsun Cumhuriyet Savcılığına giderek şahsın cezaevinden tahliye olduktan sonra aynı şekilde tehdit ve tacizlere devam ettiğini, her ikisinin de kız çocuklarının bulunduğunu ve kendilerini aynı zamanda çocuklarının tehdit ettiğini ileri sürerek yeniden suç duyurusunda bulunup şikayetçi oldular.
Yaklaşık Mart ayından itibaren hiç tanımadığım bir şahsiyet kendi profil resimlerimi alarak benim profil resimlerimi hesap açıp kendisi bana sürekli arkadaş olma isteği gönderip ve reddedildiği sürece de beni tehdit etmeye başladı. O kadar çok tehditler, o kadar çok hakaretler vardı ki kızımı ve beni aynı şekilde tehdit etti. Çabaladık, bayağı yakalanması için çabaladık. Yakalandı da ama bu yakalanmasından sorumlu tuttuğu için bizi kumpas kurduğumuzu aynı şekilde tahliye oldu. Tahliye olduktan sonra da aynı şekilde bıkmadan, usanmadan aramaya ve yazmaya devam ediyor. Açıkçası dışarı çıkmaya tedirginim. Acaba nereden karşıma çıkacak diye tedirginim. Kızım tek başına okula gidiyor ve ben onun can güvenliğinden korkuyorum açıkçası.